Merhaba arkadaşlar, karşınızdayız. Bugün burada gördüğünüz içecekleri tadıp ne olduğunu bilmeye çalışacağım. Bilmiyorum. Gerçekten. Hmm. Başlayayım anne artık. Bekleyin, oturayım.
Çok sallama.
Hangisini başlayayım anne?
İstediğinden.
İlk önce bundan başlayayım. Bu su galiba. Söyleme anne. Bu ekşimsi birazcık. Kola olabilir belki. Bu ayran. Bunu anladım tadından. Ayran pek sevmem. Bunu biliyorum. Bu şey. Neydi? Mango mu portakal mı öyle bir şeydi. Bunu ben anladım tadını. Bu da sonuncusu. Bu da ayran gibiydi. Bu süt, süt. Yeniden söylüyorum. Bu su. Bu kola. Bu ayran. E, bu hani gazoz yani. Ma soda mı?
Soda. Evet.
Bu da işte süt. Bakıyorum. Bakayım.
Evet.
Evet. Bu limonata mı anlamadım. He, soda.
Mangolu şey ananaslı soda. Hepsini doğru bildin.
Hı. Suyun zaten tadı yoktu arkadaşlar. Kolay asidinden anladım. Ayranın zaten tadını biliyorum. Birazcık ekşimsi. Gazozun meyvesinden, sütün de hafifliğinden anladım. Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yakında bunu farklı şeyler babama da belki deneyebilirim. Ama belki. Yani sevdiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma destek olmayı. Görüşürüz. Bay bay.